Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bu videomuzda da gene sizlerle birlikte 10. sınıf kazanım kavrama testlerine devam edeceğiz. İkincisini birlikte çözelim. Kesinlikle zor değil, önyargılı olmuyorsunuz. Tane tane anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Siz de lütfen sadece bakarak değil, bir yandan kağıt kalem kullanarak kendiniz de çözmeye çalışın diye sizden rica edeceğim. Bakarak öğrenme şansınız çok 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 düşük. Ancak ve ancak kendiniz yazarsınız, çizerseniz tabii ki daha iyi bir öğrenme sağlayabilirsiniz. Hemen başlayalım. Aşağıdaki tepkimede girenlerin ve ürünlerin miktarları verilmiştir diyor. Buna göre tepkime giren K maddesi kaç gramdır? Kütlenin korunumu kanunu ile ilgili bir soru bu. Kütlenin korunumu kanununda ne vardı arkadaşlar? Bir tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı tepkimede oluşan maddelerin kütleleri toplamına eşitti. Burada tepkimeye giren maddeler gördüğünüz gibi K ve L. Kütleleri ne kadar arkadaşlar bunların? X artı 10. Tepkimede oluşan maddeler M ve N. Kütleleri ne kadar arkadaşlar? 8 artı 14. Dolayısıyla bunları birbirlerine eşitleyeceğiz. X artı 10 eşittir 8, 14 daha kaç yapar? 22 yapar. X eşittir 22 eksi 10'dan kaç? 12 gram yapar diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Hemen devam edelim. Bakır 2 oksit bileşiğinde kütlece %20 oksijen atomu bulunmaktadır diyor. Bakın arkadaşlar, kütlece %20'ymiş bu. Peki bundan kütlece %20 bulunursa bakırdan yüzde kaç bulunur? %100'e tamamlayacaksınız tabii ki. %80 bulunur, öyle değil mi? Şöyle de diyebilirsiniz. Mesela 80 gram bakıra karşılık 20 gram oksijen tepkimeye girer de diyebilirsiniz. Buradan 80 gram bakırla 20 gram oksijen de tepkimeye girebilir diyebilirsiniz. Bunun katları şeklinde olacak arkadaşlar. Bu mesela 8 gram bakıra karşılık 2 gram oksijen tepkimeye girecek. Aralarındaki oran bakın gene aynı. Hatta bir sadeleştirme daha yapalım arkadaşlar. İki tarafı da ikiye bölelim. 4 gram bakır tepkimeye girseydi 1 gram oksijen tepkimeye girecekti. Dikkat edin, her birisinde aralarındaki oran arkadaşlar aynı, 4 bölü 1 oranında. Buna göre 60 gram bakırın yeterince oksijenle tepkimeye girmesinden ne kadar bakır 2 oksit bileşiği oluşur demiş. Ben burada neyi buldum arkadaşlar? 40 gram, özür dilerim, 4 gram bakır. Şöyle yazalım şuraya. 4 gram bakır ne kadar oksijenle tepkimeye giriyor? 1 gram oksijenle tepkimeye giriyor ve ne kadar bileşik oluşturur? 4 bir daha 5 gram bakır 2 oksit bileşiği oluşturur. 60 gram bakır olsaydı, bakın şurası 60 gram olsaydı arkadaşlar kaç katı? Tam 15 katı. Eğer bakırın 15 katı tepkimeye girerse oksijenin de kaç? 15 katının tepkimeye girmesi gerekir. Yani 15 gram oksijen tepkimeye girer. Ve toplam gene 5 gramın kaç katı? 15 katı 75 gram bakır 2 oksit bileşiği oluşur ki 60, 15 daha zaten gene 75'i buluyorsunuz.
Üçüncü sorumuzda N2O3 diazot trioksit bileşiğinde kütlece birleşme oranı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bakın bu bileşiğin içerisinde şurada ne var? 2 tane azot var ve 3 tane de oksijen var. Bana bu soruluyor. 2 mol azota karşılık 3 mol oksijen birleşmiş şeklinde düşünmem gerekiyor. Burada bir tane azotun 14 gram olduğunu görüyorsunuz. 2 kere 14 bölü oksijenin kaç olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. 3 kere 16 olduğunu görüyorsunuz. Bunu da nasıl sadeleştiririz? 2'ye bölerseniz 7, 2'ye bölerseniz 8. Bakın 2 ile 8'i bir daha sadeleştirelim. Burada 4 kalsın. Ne olmuş oldu? Yukarıda 7 var. Aşağıda da 3 kere 4 12 var. 7 bölü 12'dir. Aralarındaki oran diyoruz. <clears throat> Yukarıda verilen bileşik çiftlerinden hangilerine katlı oranlar kanunu uygulanabilir demiş arkadaşlar. Uygulanabilmesi için ne olması gerekiyordu? Farklı iki elementin, mesela hidrojen ve oksijenin, değil mi, oluşturduğu farklı bileşikler olması gerekiyor. Bunlar arasındaki oran var mı yok mu diye bakacağız. Bakın birincisinde hidrojen, klor, oksijen 3 çeşit element olduğu için bu olmaz. 2 çeşit element olması gerekiyor. Bakın kükürt dioksit, kükürt trioksit. Bakın kükürt ve oksijenden oluşmuş ikisi de. Çok güzel. Kükürtlerin sayıları eşit. Evet, eşit değilse biz eşitleyecektik. Oksijenler arasındaki oran kaç? 2 bölü 3. Katlı oranı da bulmuş olduk arkadaşlar. Yani uygulanabilir. Bu oran 1 olamaz. Bakın bu oran 1 olamaz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa eğer 1'in dışındaysa, bu şekilde bulunabiliyorsa arkadaşlar, o zaman katlı oran vardır diyoruz. Bakın üçüncüsünde karbon ve hidrojenden oluşmuş iki bileşik. Bakalım aralarındaki katlı oran kaç çıkacak? Karbonların sayılarını eşitlemem gerekiyor. İkincisinde 3 tane karbon var. Birincisinde bir tane var. O zaman birincisindeki karbonu 3 yapalım arkadaşlar. Yani birinci bileşiği şöyle 3 ile çarparsam eğer ben C3H12 yapar. Sağdaki bileşik ne zaten? Onu da tekrar yazayım. C3H6. Şu an ne yapmış oldum ben? Karbonların sayılarını eşitlemiş oldum. Karbonların sayıları eşitken hidrojenler arasındaki oran 12 bölü 6 yani 2 bölü 1. Dolayısıyla burada bir katlı oran var mıdır? Vardır. O katlı oranı da bulmuş olduk. Tekrar söylüyorum. Eğer bu hesapladığımız sayı 2 bölü 1 çıkmasaydı da 1 çıksaydı. Yukarıda da bakın 2 bölü 3 çıktı. 1 çıksaydı o zaman bunların arasında katlı oran yoktur diyecektik. Ama burada birden farklı sayılarda bulduk. Bundan dolayı katlı oranlar kanunu vardır, uygundur diyoruz. Beşinci sorumuzda kalsiyum sülfür bileşiğinde kütlece birleşme oranı 5 bölü 4'müş. Bakın buradan ben hemen şunu anlıyorum. Şunu yazıyorum ben. 5 bölü 4 ne demek? 5 gram kalsiyumla 5 gram kalsiyumla kaç gram? 4 gram kükürt tepkimeye girerek 9 gram kalsiyum sülfür bileşiği oluşturuyormuş. Şu şekilde düşünüyorum bakın.
Eşit miktarda kalsiyum ve kükürtten en fazla 45 gram kalsiyum sülfür bileşiği elde edildiğine göre hangi elementten kaç gram artar? Bir kere şunu bir elde edelim arkadaşlar biz. 45 gram kalsiyum sülfür bileşiği elde edilmiş. Kaç katı arkadaşlar bu bunun? Tam 5 katı. O zaman tam 5 katı kükürt harcanmıştır tepkimede. Yani 20 gram kükürt harcanmıştır. Ve gene tam 5 katı yani 25 gram da kalsiyum harcanmıştır. Bakın 25 gram kalsiyum ve 20 gram kükürt tepkimeye girerek 45 gram kalsiyum sülfür oluşturmuş. Ama bana diyor ki eşit miktarda kalsiyum ve sülfürden diyor. Yani başlangıçtaki miktarları eşitmiş diyor. Buradan bakın kalsiyumdan 25 gram girdiğine göre, kükürtten 20 gram tepkimeye girdiğine göre başlangıçtaki kütleleri eşit olması için kaçar gram almam gerekiyor? Arkadaşlar her ikisinden de tabii ki 25 gram almam gerekiyor. Burada kafanız karışabiliyor bazen. Diyorsunuz ki 20'şer gram. 20'şer gram alırsan 25 gram kalsiyum tepkimeye giremez ki. 25 gram kalsiyum tepkimeye girdiğine göre en az 25 gram kalsiyum var. Değil mi? Dolayısıyla 25 gramda ne olması gerekir? Eşit olması için kükürt olması gerekir. Kalsiyumun tamamı tepkimeye girdi. Hiç kalmadı. 25 gram kükürt vardı. 20 gram tepkimeye girdi. Ne kadar kaldı arkadaşlar? 5 gram kükürt arttı. Cevabımız D seçeneği. Sırada bakın güzel bir sorumuz var arkadaşlar. XY2 ve X2Y3. X, Y2, X2, Y3. Bileşiklerinin oluşumunda eşit miktarda X elementi kullanılmıştır diyor. Bakın X'lerin miktarları eşitmiş arkadaşlar. X'lerin miktarlarını eşitleyelim. Nasıl eşitlerim? Yukarıda bir tane var. İki tane olmasını istiyorum tabii ki aşağıdaki eşit olması için. O zaman X2, Y4 olmaz mı? Aşağıdaki zaten iki tane X içerdiği için onu gene X2, Y3 şeklinde yazıyorum. Bakın lütfen X'lerin miktarları eşit. X'lerin miktarları eşitken birinci bileşikte 4 tane Y kullanılıyor. İkinci bileşikte 3 tane Y kullanılıyor. İşte bu 4 tane Y'nin miktarı 5,6 grammış. Bakın orada bana verilmiş 5,6 gram Y elementi kullanılıyormuş. O zaman X2Y3 bileşiğin oluşumunda kaç gram Y elementi kullanılmıştır? X'lerin miktarları eşitken ben diyorum ki 4 olan 5,6 ise 3 olan kaçtır? Yani hemen şuraya bakın yazalım. 4'te 5,6 ise 3'te kaçtır diyoruz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. 3 kere 5,6 eşittir 4 kere x. Buraya 4'ü atarız arkadaşlar. Ne olur? 5,6'yı 4'e bölersem ben ne çıkar? 1,4 mü çıkar? İşlem hatası yapmıyorumdur umarım. Siz de bakın lütfen. 3 kere 1,4 ne yapar arkadaşlar? 4,2 yapar. Demek ki kaçmış burası? 4,2 grammış. Ya aslında hiçbir şey yapmadım. Bakın X'lerin miktarlarını eşitledim. Çünkü soruda öyle diyor. Eşit miktarda X ile birleşen Y'ler arasında bir soru bu. X'lerin miktarları eşitken Y'ler arasında 4 bölü 3 oranı var. 4 olandan 5,6 gram giriyorsa 3 olandan kaç gram girer? Onu da oran orantıyla arkadaşlar buldum. 4,2 gram Y kullanılmış diyoruz. 7. sorumuz bakın basit bir soru. Kalsiyum oksit bileşiğinde kütlece birleşme oranı kaçtır diye sormuş. Bakın M kalsiyum bölü M oksijen diyor. Yani kalsiyumun kütlesinin oksijenin kütlesinin oranı nedir diyor arkadaşlar. Bakın kalsiyum oksit bileşiğinde bir tane kalsiyum var. Ve o da kaç gramdır gördüğünüz gibi? 40 gramdır bölü oksijenin kütlesi ne kadardır arkadaşlar? O da 16 gramdır. 40 bölü 16. Sadeleştirirsek eğer aşağıyı yukarıyı 4'e bölersem 10 bölü 4. Bir daha 2'ye bölelim arkadaşlar. 5 bölü 2 şeklindedir. Cevabımız E seçeneği. 8. sorumuzda alüminyum sülfür bileşiğinde kütlece birleşme oranı 9 bölü 16'dır demiş. Bakın buradan ben şunu anlıyorum. Hemen onu yazalım. Her zaman bunu yazmak güzel oluyor, mantıklı oluyor. Soruyu görebiliyoruz o zaman. 9 gram, bakın 9 gram alüminyumla 16 gram kükürt birleşerek ne kadar? 25 gram alüminyum sülfür değil mi meydana getirmiş. Şimdi diyor ki bana 48 gram kükürt, 48 gram kükürt, onu şunun altına yazacağız arkadaşlar. 48 gram kükürt yeterince alüminyumla tepkimeye girdiğinde kaç gram alüminyum sülfür oluşur? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Kaç katı tepkimeye girmiş? Eğer 16 gram tepkimeye girseydi 25 gram alüminyum sülfür oluşacaktı. 48 gram yani tam kaç katı? 3 katı tepkimeye girdiğinde kaç katının oluşması gerekir? 3 katının oluşması gerekir. 75 gram alüminyum sülfür oluşur diyoruz. Bana burada sormamış ama eğer sorsaydı deseydi ki kaç gram alüminyumla tepkimeye girer deseydi onun da gene 3 katı tepkimeye girmiştir. Yani 27 gram alüminyum tepkimeye girmiştir dememiz gerekiyordu. Ve geldik 9. sorumuza. Bakın burada iki tane bileşiğin kütle grafikleri verilmiş arkadaşlar. Şuna dikkat edin burada. Burada çok yanılabiliyoruz arkadaşlar maalesef. Burada normalde bileşiğin kütlesi verilmiş. Bileşiğin kütlesi yerine Y'nin kütlesi gibi düşünen arkadaşlar oluyor. Onlar tabii ki hata yapıyorlar. Onu size baştan söyleyelim. Burada bakın dikkat edin. Bileşiğin toplam kütlesi verilmiş. Şimdi birinci bileşiğin içerisindeki maddelerin kütlelerini sol tarafa, ikinci bileşiğin arkadaşlar sağ tarafa yazalım. Birinci bileşiğin formülü neymiş? X2 Y3'müş. X2 Y3'müş. Peki birinci bileşiğin içerisinde ne var? Bakın şu noktayı esas alacağız arkadaşlar. 3 gram X var.
3 gram X var. Peki kaç gram Y var arkadaşlar? Bileşiğin toplam kütlesi 9 olduğuna göre 6 gram Y var. Değil mi? Bakın 3 gram X 6 gram Y ile birleşmiş. Bileşiğin toplam kütlesi 12 olduğu için 3 gramı X olduğu için bileşiğin içerisinde ne kadar? 6 gram da ne varmış diyoruz arkadaşlar biz? Y varmış diyoruz. İkincisine bakalım. İkincisi için bakın şu noktayı esas alacağız arkadaşlar. İkinci bileşiğin toplam kütlesi 12 gram. Ne kadar X var? 6 gram X var. Hemen şöyle yazacağız. 6 gram X var. Bileşik toplam 12 gram olduğuna göre demek ki 6 gram da Y varmış diyoruz. Şimdi dikkat edin, oran orantıya bakın. 3 gram X 2 tane X yapıyorsa 6 gram X kaç tane yapar? 4 tane yapar. 6 gram Y 3 tane yapıyorsa gene 6 gram Y var. Gene 3 tane yapar. X 4 Y 3. Gördüğünüz gibi cevap A seçeneği. Ne yaptım aslında gene? Oran orantıdan farklı bir şey yapmadım. Ve geldik 10. sorumuza. X ve elementlerini oluşan bileşiğin kütlece birleşme oranı 3/2'dir demiş. Eşit miktarda alınarak 40 gram XY bileşiği elde edildiğine göre başlangıçta tepkime kabında en az kaç gram madde vardır? Toplamını soruyor bize. Bakın hemen gene şurayı ben yazayım. Ne yazıyorduk? 3 gram X ile 2 gram Y'nin birleşmesinden 5 gram ne bileşiği oluşuyormuş arkadaşlar? Bileşiğin formülünü vermiş mi? XY diye vermiş. Çok güzel. Şimdi 40 gram XY bileşiği elde ediliyormuş. 40 gram XY bileşiği elde ediliyormuş. Kaç katı? 5'in tam 8 katı arkadaşlar. Demek ki Y'nin tam 8 katı, yani 16 gram Y tepkimeye girmiş. Aynı şekilde X'in de tam kaç katı? 8 katı, 24 gram X tepkimeye girmiş. Tepkimeye giren maddelerin miktarları bunlar. 24'e 16. Ama bana diyor ki eşit miktarda X ve Y'den eşit miktarda alınarak bu tepkime gerçekleştirilmiş diyor. Yani başlangıçta her ikisinden de kaçar gram olması gerekir. Şimdi burada 24 gram tepkimeye girmiş. Bundan 16 gram tepkimeye girmiş. Demek ki ikisinden de kaçar gram? Arkadaşlar 24 gram X, 24 gram Y olması gerekir ki X'in tamamı harcansın, Y'den de artsın. Bana diyor ki tepkime kabında en az kaç gram madde vardır diyor. 24 gram X, 24 gram da Y varmış. Dolayısıyla toplam kaç gram? 48 gram madde varmış diyoruz. Ve geldik 11. sorumuza. Yukarıda bileşik çiftlerin hangilerinde eşit miktarda X ile birleşen Y'nin kütleleri arasındaki katlı oran 2/3'tür demiş. X'leri eşitleyeceğiz arkadaşlar. Bakın birinci de zaten eşit gördüğünüz gibi 1'e 1. Y'ler arasındaki oran 2/3. Dolayısıyla birincisi doğru.
İkincisine bakalım. 3 tane X var, 2 tane Y var. Olmadı. Bunları eşitlememiz lazım. Kaçta eşitleyeceğiz arkadaşlar? Bakın birincisini 2 ile ikincisini 3 ile çarparsam o zaman x'leri eşitlerim. Birinci bileşik ne hale geldi? X6, Y2. İkinci bileşik ne hale geldi arkadaşlar? X6, Y3. Bakın x'lerin miktarları eşit. Y'ler arasındaki oran kaç? 2'ye 3. 2 bölü 3. Dolayısıyla bu da olmuş oldu. Üçüncüsünde bakın bir tane x var. Burada iki tane x var. O zaman birincisini ne yapmam gerekiyor? 2 ile çarpmam gerekiyor. X2, Y2 oldu. X'ler eşit. Y'ler arasındaki oran ne bakın? 2 tane Y var. Burada 3 tane Y var. Gene 2 bölü 3 olmuş oldu. Üçüncüsü de tabii ki doğrudur diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Ve geldik son sorumuza. Der ki aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangisinde katlı oranlar kanunu uygulanamaz? Bakın birincisinde hidrojen ve oksijen, hidrojen ve oksijen var. Dolayısıyla iki element, değil mi? Hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşmuş farklı bileşikler. Hidrojenlerin sayıları eşitken oksijenler arasındaki oran 1 bölü 2. Hatta biz katlı oranın kaç olduğunu da bulalım arkadaşlar. İkincisine bakın karbon, oksijen, karbon, oksijen. Karbonların sayıları eşit. Oksijenler arasındaki oran 1 bölü 2. Bakın fosfor 3 tane klorla, fosfor 5 tane klorla birleşmiş. Fosforların sayıları eşitken klorlar arasındaki oran kaç arkadaşlar? 3 bölü 5. E seçeneğinde bakın azotların sayılarını eşitlemek için sağdakini 2 ile çarpalım. N2O4 olur o zaman. Bakın azotların sayıları eşitken oksijenler arasındaki oran kaç? 3 bölü 4. Bunlar arasındaki katlı oranı da bulduk. Ve geldik D seçeneğine. Bakın burada arkadaşlar kaba formülleri aynı. Şimdi ikisinin de kaba formülüne baktığınız zaman ne olduğunu görüyorsunuz. C2H4'ün en sade hali CH2'dir. C5H10'un en sade hali de gene CH2'dir. İşte kaba formülü aynı olduğundan dolayı bu bileşikler arasında bir katlı oran yoktur diyoruz. Ya da bakın hesapladığınız zaman katlı oranın kaç olduğunu hesapladığınız zaman birincisini 5 ile çarpacaksınız. Değil mi? O zaman ne olacak? C10H20. İkincisini de kaçla çarpacaksınız arkadaşlar? Karbon sayılarını eşitlemek için 2 ile çarpacaksınız. C10H20. Gördüğünüz gibi bakın aynı şey çıktı gene. Karbon sayıları eşitken hidrojen sayıları eşit. 20 bölü 20 1. Katlı oran 1 olamaz demiştik. Yani ya katlı oran 1 olamaz diyerek ya da kaba formülleri aynı olamaz diyerek bu ikisinin arasında katlı oran uygulanamaz diyoruz. Ve böylece bu testimizin de sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, destek için yorum yazmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Çok güzel çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.